Ha! Ha! Ya! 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 Ordu nerede Şirko? Sultan neden muhasarayı başlatmadı?
Melik Nusrettin saraya geldi.
Saraya mı geldi? Buna nasıl cüret eder?
Bilmeyiz. Lakin sultanımızla baş başa görüşürler. Bu sebepten sultan ordunun başında gelemedi. Ben de size haber etmeye geldim.
Bu işin altında başka bir iş var. Saraya gidip ne olduğunu öğreneceğim hemen. İbrahim sen benimle gel. Siz de Halil'i obaya sağ salim götürün. Gregor oba yolunda pusu atmış olabilir. Dikkatli olun. Orman yolundan gidin. Ne olursa olsun yolunuzdan sapmayın.
Emredersiniz.
Her yere bakın!
Hiçbir iz yok. Nereye gitmiş olabilir ki bunlar?
Mansur'un oğlunu obaya teslim edeceklerdir. Onlar obaya varmadan işlerini bitireceğiz. Hadi çabuk olun. Gidiyoruz. Hadi.
Sır nasıl saklanır gör işte.
Yaptıklarınla ölümü çoktan hak ettin. Seni burada geberteceğim. Sır diye uydurduğun o iftira da seninle birlikte yok olacak.
Hem kendi kanından olmayan birini melik yaparsın, hem de bunu aşikar ettim diye mi öldüreceksin beni? Senin adaletinde hakikati söyleyeni öldürmek varsa öldürülmektir.
Ben bu sırrı açıklarsam devlet de hanedan da karışır. Selahaddin dışlanır. Devlete sırtını dayayamaz. O vakit onu 3 güne kalmaz yok ederler. Benim derdim devleti tehlikeye atmak değil. Öyle olsaydı şimdiye kadar bu sırrı çoktan aşikar ederdim.
Şimdi bu sırrı saklamam için şartlarım vardır. Bana, aileme ve Reyhani'ye iade-i itibar yapılacak. Saraya geri döneceğiz. Ve Askalan'a yapılacak olan cenk yapılmayacak.
Sen düşman mısın ki cenkten vazgeçmemizi istersin?
Ben asıl devleti düşündüğüm için böyle söylerim. Başından beri karşıydım. Ama sen evlatlığın Selahaddin'e uyduğun için bak iş ne raddeye geldi. Artık kanımızdan olmayan birinin devleti tehlikeye sokmasına izin veremem. Ya şartlarımı kabul edersin ya da ben bu sırrı aşikar ederim. O zaman da senin, devletin ve bilhassa Selahaddin'in ne duruma düşeceğini sen karar verirsin.
Neler olur burada? Melik Nusrettin'in ne işi var burada? Bu kimdir?